Arkadaşlar sizlerle beraber yapacağım. Karakterde bir şey yapsın, bir dakika. Arkadaşlar bugün sahil köyündeyim. Bir dakika. Bir duracağım. Evet arkadaşlar. Bu yeni olduğu için üstte kaldırıp yapabiliyorum. Bu başka bir sürümü. Şey. Adını unuttum. Neydi onun adı? Aseşik'in. O yüzden başka bir sürümü bugün sahil köyünde oynayacağım. Öyle bir yerlere bakacağım. Evlere bakacağım. Şöyle bakacağım. Eve bakayım öncelikle. Olur. Arkadaşlar burada bakacağım. Bu oyunu oynamış. Bir kere daha oynamıştım. Bir kere daha oynamıştım. Başka bir haritada. Bu arada herkesin bayram günü kutlu olsun. Çünkü bugün bayram, Ramazanımız bitti. Bugün bayram. Biraz şöyle gezelim arkadaşlar. Şunları toplamam lazım. Bugün tarlacılık işi yapacağım. Bir de arkadaşlar. Şöyle atımızı besleyelim. Biraz ya. Bu arada ters maske şeyinden oynuyorum. Karakterinden. Aa, besleyemiyorsun. Aa. Koyun. Orada inek de var. Koyun bölümü de açalım. Arkadaşlar koyun bölümü de açacağım. Koyun toplayacağım. Koyun toplamayı düşünüyorum. Tavuk da getireceğim. Tavuk da toplayacağım. Çiftlik olacak bildiğiniz. Bu arada ben villa yapmıştım. O silinmiş. Araba modu da silinmiş. Araba modu.
O burada kalsın. Biz şurada uyuyalım. Bu arada Minecraft'ın yeni sürümlerinden çok iyi bir sürüm. Gördüğünüz gibi. Ama beta. Ama çok iyi. Sürümü beğendim ben yani. Evet. Hepsini karıştırmayacağım. O yüzden bayağı odun toplayacağım. Çit yapacağım. Nedir baltası nasıl yemiş bakalım. Nedir şeyleri geldi. Kaskı. Yerine bana botları geldi. O çok iyi kırıyor arkadaşlar. Elmas kazmam bu kadar iyi kıramıyor. O kadar çok iyi kırıyor. İyi ki bunu almışım ya. Bayağı bir odun toplamam lazım. Onu toplarken ben video durduracağım. Bayağı toplamam gerektiği için. Evet arkadaşlar, bayağı bir topladım. Gördüğünüz gibi 35 tane. Ben topladım. Şimdi gideceğim. Koyun yer açacağım. Çiftlik olmasını bekliyorum. Ha, burada varmış aslında. Bunu alsaydım ama kendim yapacağım.
Gel gel koyuncuk. Daha senin evini hazırlamadım koyuncuk. Gel. Gel. Bak arkadaşlar nasıl geliyor. Evet gel. Şu koyuncuğa bakın ya, ne tatlı. Ne bakıyorsun öyle? Ne bakıyorsun? Baba köylüye bak. Arkadaşlar köylüye bakın ya, nasıl bakıyor ya? Allah'ım ya, köylüye bak ya. Oha, gerçekten de bayağı toplamışım arkadaşlar. Bir sürü çıktı arkadaşlar. Ne kadar çıkacağını bilmiyordum. Tatlayan mı? Tamam. Ha, hepsi geliyor. Ve bunu buraya koyacağım. Köylüler sevdi. Bizim kaç tane çubuğumuz var? 18 tane çubuğumuz var.